Merhaba, ben Handan. Bugün sizinle görüşmem mümkün mü? Evet, hemen gelebilirim. Teşekkür ederim. Ben çıkıyorum. Ekrem Bey'e haber verin. Önemli bir şey olursa cep telefonumdan ulaşabilir. Tamam mı?
Bir derdin mi var? Aşiretten mi geldin?
Yok. Kimse gelmedi o taraftan.
Peki içeride mi bir sıkıntın var? Düşünme kızım. Sen benim gözümün bebeğisin. Düşünme, anlat.
Sonra anlatacağım amca. Zamanı gelince. Şimdi değil. Şimdi değil. İzin ver.
İyi. Sen daha iyisini bilirsin. Ben yine geleceğim. Bak, bir telefonunla buraları yıkarım bilirsin. Bu arada para da bıraktım. Alırsın.
Görüş bitti. Ziyaretçiler salonu boşaltsın.
Sağ ol amca.
Bunu da kayıt odasına götür.
Bu kızın bir derdi vardır.
Biliyorum.
Söyleyeceksin neyse.
Doktor. Sık sık doktora gidiyor.
Hastadır demek. Anlatmıyor.
Bilmiyorum. Hasta mı bilmiyorum.
Gel.
İstediğiniz ilaçlar Tarık Bey.
Teşekkür ederim Cengiz Bey. Cengiz Bey. Benimle ilgili bir sıkıntınız ya da sormak istediğiniz bir şey mi var?
Hayır yok. Sizin?
Sanırım uygun bir zamanda konuşursak iyi olur.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim hemen kabul ettiğiniz için.
Rica ederim. Buyurun. Beklenti dışı bir şey mi oldu?
Beklenmedik değil aslında. Ama ben korktum yani kontrolümü kaybetmekten korktum. Yine geçen seferki gibi. İçebilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Geçen sefer. Yani ölümler olduğunda ben çok sinirlenmiştim. Dilekçe yazmışlar, dilekçeyi yırttım, aşağı savurdum. Çok kızgındım, çok. Ve sonra çok kötü oldu.
Kızgındınız ve sonra çok kötü oldu.
Ben şimdi çok korkuyorum. Yine çok kızgın olmaktan. O zaman çok kötü oluyor. Anlatabildim mi? Çünkü o zaman çok zarar verebiliyorum. 5 kişi öldü. Benim yüzümden. Çok üzgünüm.
Yanılıyor olabilirim. Ama sanki siz de kendinizi suçluyor gibisiniz.
Ben. Bana gerek kalmıyor. Beni suçlayan o kadar çok ki. Hem kadınlar hem erkekler. Hepsi beni suçluyor. Hepsi düşman bana. Basbayağı düşman. Benim kendimle bir sorunum yok. Yakın ilişki denen şey zaten hikaye. Hele burada. Yakın ilişki çok zor. Size bir şey söyleyeyim mi? Burası da artık Almanya gibi olmuş. Neden insanların hayvanları var? Ne bileyim kedi, köpek. Çünkü yakın ilişki olmuyor. Yalnız kalmamak için köpek gezdiriyoruz. Öyle değil mi?